Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber renkli bir çanta çalışacağız. Yaza yakışır bir çanta olacak. Bu çanta genellikle portföy şeklinde örülüyor ama ben bu şekilde daha kullanışlı olacağını düşündüğüm için yaz için bu şekilde öreceğim. Ön kısmı renkli olacak. iki, dört, altı tane renk kullandım. Yine altı tane de hasır renginde ördüm. Bu hangi çanta derseniz şöyle hani parça parça örülerek dokuma şeklinde birbirinin arasından geçirilen çanta modelimiz bu şekilde. Diğerini böyle geçiriyoruz. Burada bakmayın şimdi dengeli durmuyor ama ördüğümüz zaman ölçüleri tam olacak. Bu şekilde hasır dokuma modeli diyebiliriz. Damalı çanta modeli diyenler var, puzzle çanta diyenler var. Siz de hangisini derseniz bilemiyorum. Bu şekilde diğerlerini de yerleştireceğiz ve ön tarafımızı tamamlamış olacağız. Burada parçaları tek tek örmek yerine bu şekilde bütün halinde ördüm. Bunu da nasıl ördüğümü şimdi sizlere anlatacağım. Kağıt ip kullandım ve üç yetmiş beş tığ kullandım. Benim elim çok sık olduğu için böyle biraz daha kalın kullandım. Bu da sürekli kaydırma şeklinde yapıldığı için sık bir model. O yüzden eliniz çok gevşekse üç, üç buçukla da örebilirsiniz. Tabii ki ipinizin kalınlığı da burada önemli bir nokta. Kağıt iplerde de bazen ince bazen kalın olabiliyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi burada ilk parçamız için kırk bir tane zincir çekiyoruz. kırk bir. Ama ben burada biraz daha kısa çekeceğim. Sadece buradaki sayıları vereceğim size.
Buradaki maksadım yapılma tekniğini göstermek. Sayıları verdikten sonra da zaten sizler de eminim ki yapabileceksiniz. Diyelim ki kırk bir tane zincirimizi çektik. Bu ilk zincirden zaten ilmek geçiyor bakın. İkincisine batarak ilmeğimi kaydırıyorum. Ve sürekli aynı işlemi yaparak zincirlerimizin üzerine kaydırma yapmış oluyoruz. Ve ilk zincirimi de battım ve iyice çekerek bu kısmı sıkılaştırdım. Şimdi bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Yine ilmeğimin çıktığı zinciri kullanmayacağız. Gördüğünüz gibi buradan ipimiz çıkıyor zaten. İkinci gördüğümüz ilmeğin ortasından batıyoruz. Arka kanadından, yani arka lobdan ilmeğimizi yine kaydırarak devam ediyoruz. Böyle ortadan batıyoruz. Şöyle tuttuğum zaman bakın her ikisinden de aynı anda geçiriyoruz. Yani ayrı ayrı ilmeği kaydırmanıza gerek yok. Zaten örünce hemen eliniz alışıyor. Sıramı tamamladım. Zincirimi çekiyorum, dönüyorum. Yine aynı şekilde bu birinci gördüğümüze değil, ikincinin ortasından arka lobuna batarak kaydırma işlemine devam ediyoruz. Örme şeklimiz bu şekilde. Değişik hiçbir teknik kullanmayacağız. Tabii ki bu ön parçayı yaparken, arka ve yan körükleri yaparken normal sık iğne yapacağım ben. Şimdi sıra başına geleceğim ve renk değişimini de beraber yapacağız.
Ve son kez battım. Bu şekilde oldu. Şimdi bu son kez battığımız yere şöyle bırakıyorum. Bakın, zincirin üzerine kaydırma yaparak geldik. Sonra gittik. Tekrar geldik. Bu şekilde yaptığımızda bir tane tam saç örgüsü görüyoruz. Burası ön tarafımız. İp soldayken ön taraf olarak kabul edeceğiz. bir, iki, üç, dört tane saç örgüsü görünümü olacak yine ve yine ipimiz başladığımız noktaya gelmiş olacak. Ve şimdi rengimizi değiştirirken en son ilmeğimize batmıştık. Burada geçeceğimiz rengin hangisi ise onunla ilmeğimizi çıkardık buradan ve şuradan ipimizle her ikisini birbirine bağlayarak temizleyeceğiz. Bu birinci parçamızdı. Burada benim yapmış olduğum kırmızı parça kırk bir ilmekle başlamıştık. Bundan sonra diğerlerinde hep kırk iki zincir çekeceğiz. kırk iki zincirin bir tanesi burada ara boşlukta kalacak. Yani ölçü yine değişmeyecek. kırk iki zincir çekiyoruz. Yine zincirimizi kırk iki çektiğimizi farz ediyorum. Ve ilk zincir değil ikinciden başlayarak ilmeklerimi kaydırıyorum. Bakın sıramı tamamladım. Burada bir tane zincirimize sık iğne yapmıyoruz. Bu zincir varken zincirimizi çekiyoruz ve dönüyoruz. Yine aynı şekilde ilmeklerimizin arka lobunu alarak kaydırma yapıyoruz. Ve bu şekilde benim yaptığım çantada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane renkli parça, iki, dört, altı tane de hasır rengimiz var. Tabii sonunda çantamızın bitmiş halini beğenirseniz bu şekilde çalışabilirsiniz. Yoksa portföy şeklinde de çalışabilirsiniz. Portföy yaparken tabii ki burada üç, dört ya da beş parça kullanırsınız. Ama şuradaki yaptığınız parçaların boyu buraya kadar ayarlamanız gerekecek. Şimdi ben çantamı bu şekilde tamamladıktan sonra Dokumasını hazırlayacağım ve devam edeceğiz. Ve çantamızın şeklini almış hali bu şekilde. Bakın, en son yaptığım parçada ipimi koparmamıştım. Şimdi bu parçaların kenarına güzelce bir kontur yapacağız. Biliyorsunuz burada kırk tane sık iğnemiz var. Bunu göz önüne alarak, yani fazladan bir yerlere batmadan şöyle burada düzgün olacağınızı düşündüğünüz şekilde batabilirsiniz. Ben bu şekilde düşündüm, bir batacağım. Nasıl görünecek bakacağız. Şöyle battım. Karşı taraftan da saç örgü gördüğümüz yere battım. Ve burada kaydırma yapmadan sık iğne yapıyorum. Bu kısım düzgün durdu sanki. Yine aynı şekilde buradan bir de şu kısma batıyorum. Karşıdan da yine saç örgüsü gördüğüm kısma batıyorum. Burası biraz sık olduğu için biraz zor batabilirsiniz. Yine karşı taraftan farklı bir renk olması daha ayrıntılı görmemizi sağlıyor. Tek bir parçayı beraber bitirelim istediğim için uzatıyorum. Bu parçaya evet, şuradaki ipin altından da geçtim.
Çok sık ördüğüm için biraz zorlanıyorum batmakta ama isterseniz bu kenar kısımda siz de aynı benim gibi sorun yaşarsanız biraz daha ince bir tığ ile bu sırayı rahat yapabilirsiniz. Yani batma işlemleri en azından rahat olur. Arka taraftan böyle battım. Bak, bir, iki, üç, dört. En son parçamızı da batış yerimizi daha doğrusu böyle sıradaki şu yeşil parçamızda sıradaki saç örgüsü bakın şöyle tam arada görünüyor. Yani burada ilmeği kaçırırsanız tam denk birleştirmeyebilirsiniz. O yüzden iki, dört, altı parçamız var. Burada kırk ilmeğimiz vardı zincirimiz. kırkı altıya böldüğümüz zaman altı ya da yedi tane batacağız. Bu şekilde ayarlayacağız. Her bir parçada altı defa batış. Bir iki seferde aralardan battığımız zaman kırk saç örgümüz olur ya da köşelere çift batarak da kırk elde ederiz. Evet, altı, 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 altı kere altı, otuz altı, dört defa buralara, köşelere iki defa batarım. Hem dönüş daha düzgün olur. O zaman bir, iki tane de bir arada fazladan battığımızda kırk tane sık iğnemiz olur. Aynı sayı neden olsun? Çünkü düzgün dursun. O yüzden. Şimdi etrafını bu şekilde dolaşacağız. Ve parçalarımı gördüğünüz gibi birleştirdim. Ve istediğiniz bir taraftan, her taraf aynı görünüyor. Dik durmasını isterseniz bu şekilde, yan durmasını isterseniz bu şekilde. Ben ördüğüm hizayı takip ederek önce bir alt taban oluşturdum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra sık iğne ördüm. Ve bir de burada üç yetmiş beş tığ kullanmıştım. Bu kısım sık olduğu için, kaydırma olduğu için diğer tarafları üç buçuk numarayla ördüm. Yani bu bununla örseydim biraz daha gevşek olurdu. Tam hizalı durmayabilirdi. Şimdi burada altı sıra sık iğneden sonra bakın arka lobdan alıyoruz. Yani şuradaki kaydırdığımız ilmek gibi alarak şu çizgiyi oluşturmuş olduk taban için. Ve burada da kırk sıra sık iğne ördüm. Neden kırk sıra? Çünkü burası da kırk tane sık iğne olduğu için burasında kırk sıra sık iğne ördüm. Kenarlarda da yine buradan başlayarak kırk sıra sık iğne ördüm. Bakın burada da şurası altı sık iğne demiştim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemizle çantamızın ara körük kısmını örmüş olduk. Şöyle en son ördüğüm parçamın uç kısmından ipimi koparmadım. İsterseniz burada bir çerçeve oluşsun, isterseniz böyle saç örgüsünün ortasından arkaya doğru batabilirsiniz. Böyle yaptığınız zaman, bu şekilde battığımız zaman da şu çizgiyi oluşturuyoruz. Alt kısımda yaptığımız. Bakın. Yani dikmeye gerek kalmadan yine örerek birleştirmiş olacağız çantamızı. Şöyle ortadan batıyorum. Karşıdan da ikinci sık iğneye batıyorum. Zaten sayılar eşit olduğu için tam denk gelecek. Sık iğne yapıyorum, kaydırma yapmıyorum. Sık iğneleri birbiriyle hizalayarak Burada bir katına takıldık herhalde. Bakın bur-, burası birleştirme kısmı olacak. Biraz ilerlettiğimiz zaman bu şekilde görünecek. Bakın gayet düzgün, temiz bir görüntü elde etmiş olacağız. Bu kısmı birleştireceğiz. İsterseniz şuradan ilmekleri kaydırarak da geçebilirsiniz ya da ipinizi kopararak. Bu kısmı da birleştireceğiz. Sonra diğer tarafı birleştireceğiz. Eğer isterseniz üst kısma bir sıra daha sık iğne geçebilirsiniz. Tercih sizin. Şimdi ben tüm çevresini tamamlayacağım ve yine buluşacağız. Ve gördüğünüz gibi çantamı tamamladım. Ara körük kısmı bu şekilde. Alt tarafı ve kulpunu da bu şekilde çalıştım ben. Tabii ki siz dilerseniz farklı kulp çeşitleri de var. Onlardan da örebilirsiniz ya da hazır saplar satılıyor. Onlardan da örebilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Şimdi ben çantamın ölçülerini vereceğim. yirmi üç santim eninde, hemen hemen aynı olması gerekiyor zaten. Burada da yirmi bir santim. Şu alt körük kısmına kadar düşündüğümüz zaman yirmi bir santim. Kulpunu ben tamamen kendi koluma asabileceğim rahat şekilde ördüm. Yani bunu siz belirleyeceksiniz. Yine de bir ölçü vermek istiyorum. Düzden başladık şöyle. yetmiş dokuz santim, seksen santim diyelim düz hesap. Kulp örmüşüm. Şimdi kulpta eğer yapmak isteyenler, merak edenler olursa nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Bu normal zincir değil. Öncelikle kulpum için yüz altmış ilmek, daha doğrusu yüz altmış zincir çektim ben. Bu sizin elinizin ayarına göre değişebilir. Her zaman söylediğim gibi.
Dilerseniz sade zincirle de yapabilirsiniz. Biraz daha ince olur, kibar olur. Tercih sizin. Bakın böyle zincirimizi çekeceğiz. Yine aynı şu modelde uyguladığımız gibi bir sıra ilmek kaydırıyoruz. Sapımda da çantanın içerisinde kullanmış olduğum renkleri kullanarak yaptım. Sadece içerisinde hasır rengi kullanmadım. Diğer altı rengi kullandım. Böyle size kısaca göstermek istedim. Bakın bu kullandığımız parçalar olacak. Uç kısmına önce iki sıra sık iğne yaptım. altı sık iğne ile başlayan, yine ikinci sırada da altı sık iğne ve daha sonrasında bu ilmeklerimi, hazırladığım şeritleri her ilmeğe birer tane olmak üzere geçirdim. Şuraya da küçük parça iplerle hazırladım. Şimdi size nasıl yaptığımı göstereceğim hemen. Bakın bu en soldakini alıyoruz. Birinin üstünden sıradaki yeşil ipimin üstünden, sarı ipimin altından, pembe ipin üzerinden, turuncu ipin altından ve krem ipin üstünden. Bu şekilde bunu sola bıraktık. Şimdi başlıyoruz ikinci ipe. Hep aynı tekniği kullanıyoruz. Bakın bir öncekinde sarının altından geçmişiz. Şimdi üstünden, pembe ipin altından, turuncu ipin üstünden ve krem ipimizin altından geçiyoruz. Kırmızı ipimizi de bunun altından geçtik, yeşil ipin. Kırmızı ipin üzerinden geçerek birinci ipi de dahil ettik. Yeşil ipimizi ayırdık.
Şimdi sıra sarı ipimizde. Bir önceki sırada pembenin altından geçilmiş. Şimdi üzerinden geçiyorum. Turuncunun üstünden geçmiş yeşil ipimiz. Sarıyı alttan geçiriyorum. Kremin üstünden, kırmızının altından ve yeşil ipimin üstünden geçiriyorum. Sarıyı kenara ayırıyorum. Bu şekilde, yani hep şöyle biraz çekiştirdiğimiz zaman, düzelttiğimizde anlayacaksınız. Yine bir nevi dokuma tekniği kullanmış oluyoruz. Son kez bir, bir daha yapalım. Şimdi sıradaki ipim pembe. Pembenin yanındaki turuncu. Turuncudan sarı alttan geçmiş, pembe üstten geçiyor. Sıradaki ipim krem. Sarı üstten geçmiş, pembe alttan geçiyor. Ve şimdi yine sıralıyoruz iplerimizi. En önce kırmızıdan üstten geçiriyoruz. Şimdi sarı şöyle ayırmıştık. Yeşil ipimizin altından, sarı ipimizin üstünden. Bu şekilde yaparak bu görüntüyü elde ediyoruz. Çoklu saç örgüsü bu. Ama farklı bir görüntüsü var. Yani saç örgüsünü andırmıyor ama ona benzer. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma desteklerinizi beklediğimi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın.